Asil Çocuk Anaokulu'ndan Coğrafi Gözlem ve Saha Çalışması. Asil Çocuk Anaokulu, İlçemizin Zenginlikleri Projesi kapsamında Tüketen Olma, Üreten Ol etkinliği düzenledi. Etkinlik, öğrenci Talya Yapıcı'nın ailesi Merve Akdeniz Yapıcı ve Talha Yapıcı'nın işbirliği ile Ballıca Mahallesi'ndeki zeytin bahçesine yönelik bir gezi gerçekleştirildi. Gezi sırasında Asil Çocuk Anaokulu Minik Eller sınıfı öğrencileri zeytin toplama işlemini gerçekleştirdi ve zeytin yaşam serüveni hakkında bilgi edindi. Öğrenciler zeytinin sofralarımıza gelene kadar hangi işlemlerden geçtiğini öğrenmek için Süleyman Yapıcıoğlu Zeytinyağı Fabrikası'na giderek gözlem yapma fırsatı buldular. Topladıkları zeytinlerin zeytinyağına dönüşüm sürecine tanıklık eden minikler fabrikada bulunan büyük makineleri yakından inceledi. Kurum Müdürü Sıdıka Özalp İnci, projenin hayata geçirilmesinde destek olan velilere teşekkür ederek, çocukların sağlığı ve güvenliği için son derece titiz düşünülmüş olan fabrikanın hijyen ve güvenliği, çocuklarımızın sağlıklı bir gözlem yapmalarına ve öğrenmelerine katkı sağladı. Coğrafi gözlem ve saha çalışmaları çocukların sahip olduğu bilgi ve becerilerin daha anlamlı zihinsel imgelere dönüşmesine yardımcı olur. Farklı ortamlar öğrenme deneyimini zenginleştirir ve çocukların bilişsel olarak aktif kalmasını sağlar. Zihinsel olarak edinilmiş bu bilgi davranışa dönüşmediği sürece bireye ve topluma olumlu katkı sağlayamaz şeklinde konuştu.